Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz Ceren'le dersimizi yaptık. Şimdi evi sildim, süpürdüm. Şöyle günlük rutin işlerimizi yaptım. Hazırlandık. Birazdan Ezgi'yi almaya gideceğiz. Birkaç alınacak şeyler var. Onları da alacağız. Şimdi paket geldi. Geçenki videomda demiştim online alışveriş yapacağım diye. Zara'dan alışveriş yaptım. Evet, şöyle paketimiz geldi şimdi. Bunu bir beraber açalım çünkü Ceren de bilmiyor ne sipariş verdiğimi, merak ediyor değil mi?
Evet, annem bize haber <laughs> vermeden, yani belki de biz uyurken sipariş etmiş.
Evet. Evet, çocuklar da bilmiyor içinde ne var. O yüzden Ceren'in merakı gitsin. <laughs> Açalım paketimizi. Bakalım neler almışım. Ceren açacak paketi. Aç bakalım.
Şöyle.
Öyle değil. Eline dikkat. Hı. Şuradan da <clears throat> yok, şuradan.
<laughs>
Şuradan aşağı. Daha birkaç tane daha sipariş verdim. Onlar da gelecek ama ters yapıyorsun. Ha.
Nice.
Evet, şimdi bir paketimizi açalım. Dur anneciğim, biraz geriye git. Evet, bakalım neler aldım. 164 bu senin.
Tişört.
Aha, bu tişört senin. Şöyle Ceren'e bir tane siyah tişört. Şöyle şurasında kalp detayı var. Sonra bir tane de aynı tişörtten Ezgi'ye aldım. Onun da şöyle şurada kalp. Ben siyah giyindiğim için Ezgi de genelde siyah istiyor. O yüzden <laughs> ona da siyah aldım.
Annemin aynısını olacağım diyor.
Evet. Bu Ceren'in şöyle bir tane tişört çizgili.
Bakayım.
Şöyle göstereyim.
Güzel.
Değil mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Şimdi bakalım. Ha, bu benim. Şöyle kendime bir tane siyah beyaz çizgili tişört aldım. Şöyle Ezgi'ye bir tane tişört. Bunu da kendime aldım. Böyle basic siyah bir tişört ama kumaşı çok güzelmiş. İnce değil diyor. Bu da böyle Ceren'in. Seninkinde de Paris yazıyor.
Paris.
Evet, bu da Ceren'in. Ceren'in şöyle
Ay çok güzelmiş.
yuvarlak yakalı, altı böyle fırfırlı. Şu arkası da biraz uzun. Bunu da Ceren'e. Güzel mi?
Güzel.
Şöyle Ezgi'ye bir tane gri tişört. Uzun kollu bluz. Bu da Ezgi'nin. Bu da Ceren'in. Şöyle Ceren'e bir tane tight aldım. Bacağının alt kısmında şöyle bir detayı var. İnşallah hepsi olur. Akşam deneyelim olanları. Ondan sonra yıkarız. Artık olmayanları da geri yollarız. Bir önceki videomda da söylediğim gibi tam yazlık değil bunlar. Böyle sonbaharlık daha çok. Sonbaharda giyilecek tişörtler.
Ya da en iyi böyle bir bu hava gibi en az.
Evet. Cumartesi günü mutfağa halı aldım. Şimdi onu da göstereceğim size. Yalnız biraz küçük geldi. Küçük geldiği için de bir tane daha almak istedim. Önce geri versem mi diye düşündüm ama hoşuma gitti. Dedim en iyisi ben bir tane daha alayım. Böyle ikili koyarım. Mağazalarda artık açılacağını duyurdular. Çoğu yer bugün itibariyle açıldı. Ama çoğu şey ne denir, böyle terminli falan yazıyordu. Tam ben de anlamadım nasıl oluyor. O yüzden böyle sonbaharlık aldım. Yazlıkları da bakacağım artık, tam böyle 5. ayda falan alışveriş yaparım. Dediğim gibi bir paketim daha var. O da gelecek. Onu biraz bekleyeceğiz. Aslında yarın belki gelebilir o da. Şimdi Bulut Bey balkondaydı. Şimdi girdi içeri. Uykusu var. <laughs> Uyumuyor. Her yerde uyuyacak gibi bir hali var ama uyumuyor. Şimdi size mutfaktaki aldığım halıyı göstereyim. Ondan sonra da çıkalım. Zaman olarak yaklaşık... <laughs> Ne oldu? Yaklaşık bir yarım saatimiz var Ezgi'yi almaya düşünüyorum.
Gel.
Herhalde önce Ezgi'yi alırız. Ondan sonra halıyı almaya gideriz. Bauhaus zaten bize çok yakın. O yüzden herhalde önce Ezgi'yi alırım, ondan sonra giderim. Yoksa belki birkaç şey daha bakarız. Acele acele olmasın. Volkan da işten çıkacak. Bir yarım saati kaldı onun da. Ne oldu Bulut'cum?
Ha? Merak etti paketi. Bulut'a yemek koyalım. Ondan sonra da çıkıp Ezgi'yi almaya gidelim. Söz verdim bugün erken alacağım diye. Yoksa aslında bir saat kadar daha kalabilirdi. Evet, halıyı göstereceğim demiştim. Hemen onu göstereyim. Bak bak bak. Ne yapıyorsun sen?
Suçüstü yakalandı.
Yakalandın. Ne yapıyorsun? Görüyor musunuz? Paketi açıyor. Paketi götürelim. Ceren'cim hazır mısın sen?
Hazırım anne.
Saçlar tarandı mı?
Hı hı.
Arkadaşlar inanın şu Ceren'in saçlarıyla başa çıkamıyorum. O kadar çok saçı var ki. Şu telefonumu alır mısın bir?
Ya.
Hı. Şöyle paketi götürelim. Yoksa Bulut bunu mahveder burada. Dolabın içine mi koysam, nereye koysam? Nereden alamaz. Neyse dolabın içine koyalım. Bak ya. Bak ya. <laughs> Ne kadar merak ediyor bak. İçinde ne var? Acaba içinde ne var? Değil mi anneciğim? Merak ediyor musun? Dur bakalım anne onu alsın. Çünkü belki geri yollamazsak. Şöyle şuraya koyalım. Hı. Geri yollarsak lazım olur. Yollamazsak da ben sana veririm. Evet, balkonu da kapatalım artık. Bak bak bak. Koştu geldi. Eve gelince çıkarırım ben seni yine. Bu arada annem de, durun ışığı açayım hemen. Annem de şunu verdi bana. Bu böyle kenarları fermuarlı, iki taraflı birleştirince böyle bir yuvarlak bir şey oluyor. Kedi için. Onların kedisi yatmamış. Bize verdi. Belki Bulut yatar diye. Bulut da maşallah hiç üzerinden inmiyor. Sürekli bunun üstünde yatıyor. Evet, hadi mama verelim sana bakalım. Gel. Gel. Bakın nasıl geliyor. Gel bakalım. Hı. Nereye gidiyoruz? Bakın nasıl biliyor mutfağa gittiğimizi. <laughs> Evet arkadaşlar, mutfağa aldığım halı da bu. Dediğim gibi şöyle küçük geldi. Bunun aynısından bir tane daha alacağım. O zaman bunu şöyle şuraya koyacağım. Diğeri de buraya gelecek. Öyle güzel olacağını düşünüyorum. Hem mutfağımla da bayağı uyum sağladı.
Az önce ben ona mama verdim.
Az önce dediğin sabah Ceren.
Evet, aslında öyle.
Ders yapmaktan zamanı fark etmedik.
Şeyi olsaydı böyle dikdörtgen olsaydı daha güzel olurdu ama böyle de dediğim gibi mutfağımla uyum sağladı. O hoşuma gitti. Aslında ilk başta salona düşünmüştüm ama sonra buraya daha çok yakıştırdım. Hadi bakalım gidelim Ceren. Ceketimizi giyelim.
Bu arada
Hava güneşli duruyor ama buz gibi. Üşüdüm. Evet, şimdi Ezgi'yi almaya gidelim.
İçinden çıkmadı.
Otur. Evet arkadaşlar, biz Ezgi'yi aldık. Oradan da Bauhaus'a gidip halıyı aldım. Şimdi Volkan geldi, bizi aldı. Müller'e doğru gidiyoruz. Müller'den bir iki şey alacağım. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Az önce gözlüğümü almak için eve çıktım. Bulut bütün evi birbirine katmış. Tasındaki suyunu dökmüş. Ondan sonra çiçeği göstermiştim size, kedi çimenini. Onu atmış, dökmüş kumunu yere. Yatak odasının yatağının örtüsünü kaldırmış. Halıları falan kaldırmış. Hepsi katlı şekildeydi. Kızdı herhalde bize evden çıkınca.
<laughs>
Anlayamadım niye böyle yaptı.
Evet ya, niye yapmış ya?
İlk defa böyle bir şey yaptı ama bütün evi birbirine katmış. Hemen onları toparladım. Ondan sonra da işte Volkan geldi, çıktık. Niye öyle oldu inanın ben de bilmiyorum. Bu arada halıyı da hemen serdim eve çıkıp. Bugün de her yer dolu. Bugün itibariyle burada her yer tekrardan açıldı. Çoğu yer terminli müşteri alıyor. C&A gibi yerler terminli alıyor diye duydum. Tam olarak ben de bilmiyorum, araştırmadım. Ama dediğim gibi her yer inanılmaz dolu. Ben de bir Zekmiller'e gitmem lazım ama en iyisi bir iki hafta daha durup beklemek. Her yer bir sakinleşsin. Şu an herkes deli gibi alışveriş yapıyor. Her yer araba dolu. Dükkanların önleri dolu. Yani
Yollar dolu, her yer dolu.
evet, hemen ilk gününden. Bu arada bugün Dünya Kadınlar Günü.
Evet, hepinizin.
Hepimizin diyeyim daha doğrusu, Kadınlar Günü kutlu olsun. Evet, şimdi bir Müller'e gidelim. Ondan sonra da eve geçip artık yemek yapmam lazım. Bu arada saat 3 oldu. Eve gidene kadar bir 4 falan olur. Anca yaparım yemeği falan. Evet. Kameramın şarjı da niye bitti bilmiyorum. Aslında o kadar çekmedim.
Takılı mıydı?
O kadar çekmedim. Ezgi anaokulunda uyumuş bugün.
Uyudun mu sen?
Öğretmeni öyle dedi. Uyumuş. Parka gitmişler, yürümüşler. O yüzden uykusu gelmiş, uyumuş.
Vay. Ama gene geliyor gibi.
Gene mi geliyor?
<laughs>
Sabah da erken kalktı. Saat 6 gibiydi. Benim yanıma geldi.
Öyle. Şimdi bir Müller'e gidelim. İnternetten lamba sipariş verdim. Kamera lambası. Ama pek içime sinmedi. Bu bize biraz uzak bir Müller var. Orada ben daha önce ışık görmüştüm. Vlogger ışığı diye bir ışık vardı. Geçti adam kırmızıdan.
<laughs> Görmedi onu.
Fark etmedi. Zaten lamba çok şey bir yerde. Orada bir ışık görmüştüm. İnşallah duruyordur. Eğer duruyorsa onu alacağım. Çünkü gerçekten çok zorlanıyorum. Ne denir? Çekim yapmakta. Mesela kamerayı böyle tutuyorum. Az bir şey sağa sola çevirdim mi karanlık gözüküyor. O yüzden inşallah vardır. Öyle bu sefer ufak bir şey alacağım. Evdeki de rahmetli oldu. Ben evdeki lambayı kaça aldım? 20 euroya mı?
20 ya 20 ya
28 euroydu galiba.
28 euro, ha evet.
Öyle bir şey almıştım. Ampulüne baktım internette. Ampulü zaten 30 euroydu değil mi?
O civarı.
O da 30 euro civarıydı. Evet, ne yapalım artık? Lamba alacağız bir tane. Büyük olsun da istemiyorum. Çok engelliyor yoksa. Hani çıkar tak, oraya götür, o odaya götür. Böyle kameranın üzerine takılan bir şey olursa daha rahat olacak benim için. Evet, şimdi biz Müller'e geldik sayılır. Sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, Müller'den çıktık. Evet, ışığı göstereyim. Şöyle bir tane ışık aldım. Bakalım şey için aslında telefon için. Şöyle göstereyim. Aslında telefon için. Ama ben şey istiyorum. Hani sadece koymak için kullanacağım. Evde ışık olsun diye. Evde ışık olması amaçlı. Çünkü biliyorsunuz vlog çektiğim için kamera zaten elimde sürekli. Sadece odayı aydınlatsın yeter.
Bazen de telefonla çekiyorsun zaten.
Evet.
Onun için de iyi olur.
Yani kameranın şarjı bitince de böyle ortaya koyabilirim. Şimdi geçici olarak bunu böyle geçici olarak bunu kullanacağım. Bakalım ilerleyen zamanlarda bakalım belki kamera almayı düşünüyorum. Değişik böyle kendi otomatik aydınlatan kameralardan. Bilseydim baştan alırdım ama bu telefonda ne denir, bu kamerada bilgisizliğime denk geldi. Başta bilmediğim için aldım. Alınca da yani şimdi 400 euroluk kamerayı alıp da kullanmamak da olmaz. O yüzden biraz kullanayım, ondan sonra bir şeyine bakacağız. Evet, arkadaşım şimdi aradı. Parka iniyorum, kahve yapıyorum, gel dedi. Bir yarım saat oraya uğrayacağım. Bir kahve içeceğiz parkta. Volkan da eve geçer. Ben de bir yarım saat durup eve geçerim. Çünkü yemek yapacağım. Saat şu an 3.30 değil, tam 3, 3.40. Yani 4.30 gibi eve gitsem bir saate yetiştiririm.
Kızlar banyo yapılacak. Onları yıkayacağım daha. Sonra bir de şey aldık. Ne denir? Saç spreyleri indirime girmiş. Şöyle 1.95'ten yarı fiyatına, yani 80 sente falan geliyor.
Evet.
İki tane bundan aldık. Buluta stiklerinden aldık. Bir tane şöyle tırnak fırçası aldım. Bunlar çocuklara çok iyi oluyor. Parkta falan oynadıkları zaman tırnak aralarına. Volkan bizi şimdi parka bıraksın. Ondan sonra da evde tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. İnanır mısınız? Dondum dondum. Ne oldu?
Boğazım dondu benim.
Evet, soğuk. Evet, hemen aldığım halıyı da göstereyim nasıl oldu. Şöyle, şöyle halılarım. Güzel oldu, beğendim. İçime sindi. Bu arada halının tanesi 20 euroydu. 19.95. Bauhaus'ta, merak edenler varsa. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu ışığımı bir açacağım şimdi. Bakalım nasıl bir şeymiş. İnşallah fayda eder. Şeye kullanamayacağım. Ne denir? Böyle kameraya takılmıyor ama ben zaten ekstra istiyordum. Dediğim gibi vlog çektiğim için. Bir de takalım.
Işığı anne. Işığı açmak.
Şöyle bir de kumandası varmış. Uzaktan da açılıyor. Gerekmez ama neyse, şunu bir takalım. Şey getireyim. Şu an nasıl kamera görüntüsü onu ben de bilmiyorum. Artık bilgisayarda editlerken göreceğim. Şimdi bir an önce yemeğimi yapmam lazım. Saat 5 oldu. Akşam yemeğimi yapacağım. Evet, şimdi onu bir başlayalım. Işıktan da pek bilmiyorum. Dediğim gibi önce bir bakmam lazım. Pek hoşlanmadım. Olmazsa o siparişi verdiğimde kalır artık. Onu da kullanırım. Bunu da kullanırım. Bu şey için çok iyi. Böyle oturduğum yerde çekim yaptığım zaman hani böyle karşıma koyup çekmek için. Çünkü şu an bakın. Nerede o? Ha. Birkaç ışığı var. Mesela bu çok turuncu gösteriyor. Bu da aynı şekilde. Bu biraz gerçeğe yakın. Bu da fazla aydınlık sanki. Dediğim gibi bilgisayardan bakacağım. Evet, şimdi yemeğimize başlayalım. Bir yandan da Müge Anlı'yı izliyorum. Sabah derslerden dolayı izleyememiştim. Şimdi şurada karnabahar haşlıyorum. Karnabahar kızartması yapacağım. Şurada pirzola baharatladım. Grillde pirzola yapacağım. Karnabahar kızartması yapacağım. Bir de su kaynattım ama tam emin değilim. Yapsam mı yapmasam mı diye. İsmi neydi?
Pirinç pilavı mı yapsam bulgur pilavı mı, onda kararsız kaldım. Evet, şöyle bir karışım hazırladım. 2 yumurta, süt, un ve tuz. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bu karnabahar kızartması için. Ay, kolum yoruldu. Mikserle yapsaydım daha şey olacaktı. Evet, şimdi bunu bir karıştırayım. Etleri birazdan koyacağım. Şunlar haşlansın. Zara'dan sipariş vermiş olduğum kıyafetleri denettirdim çocuklara. Ceren'e ısmarladığım pantolon olmadı. Bir de şey olmadı. Ne denir? Benim tişört. Şu V yaka olanı çok açık. O yüzden onun ikisini geri yollayacağım. Evet, bir de Ezgi'ye bakın ne aldık. Şöyle diş kutusu aldık Ezgi'ye şöyle. Aynısı Ceren'in de var. Dişi sallanıyor, alt dişi. Bugün yarın çıkar. Çok az şey tutuyor zaten. Şuna biraz daha un koyacağım. Bakın çok akışkan oldu. Az bir şey daha un koyalım. Ben çok seviyorum karnabahar kızartmasını. Uzun zamandır da yapmıyordum. Onu yapayım dedim. Yapmayanlar varsa mutlaka deneyin derim. Çok güzel oluyor. Yoğurtlu. Bana sadece o da olsa yeterdi. Ama işte ev halkına yemek. <laughs> Mecbur bir şeyler yapacağız. Şu eti de 2 gündür dolapta bir türlü yapamadım. Dedim en iyisi bugün yapayım, yoksa şey olmayacak. Evet, bakın şimdi daha şey oldu. Daha kalın. Bu şekilde olması gerekiyor. Dün mercimek köftesi yapmıştım. Şöyle az bir şey kaldı. Bunu da yanında tüketiriz.
Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti. Şimdi sofrayı hazırlayacağız. Şöyle bulgur pilavı, kızartma, karnabahar kızartmam, dünden mercimek köftesi, şöyle pirzolalar, bir de yoğurt koydum. Şöyle sarımsağı da yanında götüreceğim. Çünkü çocuklar yemiyor. Kendi tabağımı koyacağım. Şu ocağın haline bakar mısınız? <laughs> Yemekten sonra da ağırlık çöküyor. Neyse artık. Bir de bunu temizlemesi de çok zor. Bunu temizlemem lazım. Artık neyse hallederiz. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi mutfağımı topladım. Karnımız da doydu elhamdülillah. Kızları banyoya sokuyorum şimdi. Yarın okul var. Yarım saat onları halletmem lazım. Saat 7. Hemen yatağa yatmaları gerekiyor. Yoksa sabah kalkamayacaklar. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.